Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Süper Ayıcık'la beraber Galatasaray evi ve Fenerbahçe evini karşılaştıracağız. Hoş geldin Süper Ayıcık.
Hoş bulduk Akıncı. Mükemmel evimi gezdireceğim bugün sana.
Ben de sana mükemmel evimi gezdireceğim. Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım gördüğünüz gibi, Süper Ayıcık ise Fenerli.
Ben de Fenerbahçeliyim arkadaşlar.
Bakalım hangimizin evi daha iyiymiş. Şöyle yürüyelim bakalım. Oo, bayrağımız da buradaymış.
Oo, evet arkadaşlar, evimin güzelliğine bakar mısınız?
Beni takip et Süper Ayıcık, gel. Önce Galatasaray evine gidelim.
Çirkin evimi gezeceğiz.
Senin için kapıyı açayım.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar içeride bizi Muslera karşılıyor.
Oo, Muslera.
Galatasaray'ın kalecisi. Arkadaşlar hepiniz tanıyorsunuzdur. Sandıkları, koltuklara oturabiliyoruz arkadaşlar böyle.
Oturalım bakalım. Muslera, beni de tutabilecek misin burada? Hey, sana diyorum.
Hemen kalkalım. Burada dolapları var. Dolapları boş galiba. Süper Ayıcık.
Yani
Buralara gidelim. Burada bir bilgisayar odası var. Süper Ayıcık gel gel.
bilgisayar odası mı? Burada çalışıyorlar.
Burada da Falcao var.
Falcao, o ayaktasın.
Merhaba Akıncı diyor. Merhaba Falcao.
Selam.
Burada da oturma koltukları var. Galatasaray'ın logosu var. Süper Ayıcık.
Aa, sanırım burada çalışma yapıyorsunuz, doğru mu?
Evet, çok güzel bir yere benziyor burası da. Burada bilgisayar var.
Aa, bilgisayarlar çalışıyor mu? Bilgisayarlar çalışıyor mu?
Burada kahve masası var. Süper Ayıcık gel oturalım biraz.
Oturalım. Ne haber?
Oo, çok güzelmiş. Ne haber Fenerli?
Oo, Galatasaraylı. Falcao da bizimle bugün.
Falcao'da daha bakalım kimler var. Çok sürprizlerle dolu arkadaşlar ya. Çok garip bir yermiş. Hemen buradan yemek odasına gidelim. Burada da arkadaşlar Fatih Terim var.
Yemek odası mı var burada?
Arkadaşlar yemek odasında da mumlar var, dolaplar var arkadaşlar.
Oo. Şöyle bir fotoğrafımı çeksene.
Hemen geç de fotoğrafını çekeyim.
<laughs>
Çektim. <laughs> Arkadaşlara atacağım diyeceğim, bu Galatasaraylı olmuş diyeceğim.
Hayır, Fatih'in önünde fotoğraf çekildim. Onu rezil ettim.
Arkadaşlar burada Fatih Terim var. Arkadaşlar işte bu.
O bir kral değil ki.
Arkadaşlar Galatasaray'ın babası Fatih Terim.
Sen kral değilsin. Gerçek kral bizim teknik direktörümüz.
Mutfağa bakalım biraz da. Ocak var arkadaşlar burada. Burada davlumbaz var burada.
Aa, dolabın boş.
Buzdolabı var, çok üşüdüm.
Dolabın boş. Aç mısın?
Çöp var burada arkadaşlar.
Aç mısın Akıncı?
Aç değilim ama. Bakalım biraz da. Gel bu odaya bakalım. Bu odada ne var ya?
Burada gizli bir oda mı yaptınız? Antrenmanları burada mı planlıyorsunuz?
Burada da Fatih Terim'in odası var. Gel oturalım biraz soluklanalım. Çok gezdik.
Ah, yorulduk ya. Hiç de güzel bir evin yokmuş bu arada Akıncı.
Oha. Galatasaraylı arkadaşlar bu videoyu beğendi bile Süper Ayıcık. Göreceksin, Fenerbahçe evine de gideceğiz.
Fenerbahçeliler benim evimi beğenecek.
İstiyorsan gidelim. Üst kata da bakalım arkadaşlar.
Üst katı da mı var?
Burada da Galatasaray'ın logosunu görüyoruz. İyi, hemen bu odaya giriyoruz. Süper Ayıcık gel. Burada da Selçuk İnan var. Süper Ayıcık.
Selçuk.
Galatasaray'ın kaptanı Selçuk arkadaşlar. Hepiniz tanıyor olabilirsiniz.
Aa, ben yatıyorum ya, sen az daha gez.
Burada bir yatak var. Aa, geceleri yatılıyormuş sadece.
Geceleri uyuyormuş.
<laughs>
Hı.
Bilgisayar var. Her yere de bilgisayarı koymuşsun.
Arkadaşlar. Burada da biraz daha kötü bir bilgisayar var. Haydi süper ayıcık. Şimdi gidip diğer odalara da bakalım, gel.
Hadi gezelim Akıncı.
Bay bay Selçuk İnan.
Hı.
Burada da bir oda var. Oo, burada banyo varmış.
Banyo mu?
Aa, burada ayna var.
Ayna.
Süper ayıcık bak.
Aa! Çok yakışıklıyım.
Ben daha yakışıklıyım.
Formam da çok güzel baksana.
Burada bir duş var.
Çubuklu formam.
Aa, duşa girilebiliyor.
Nasıl yani? Aa, evim.
Burada küçük pencereden Fenerbahçeli evi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir küvet var. Hemen oturdum.
Evim.
Arkadaşlar küvette yıkanıyorum. Burada bir tuvalet var arkadaşlar. O tuvaletteyim arkadaşlar şu anda.
Ayıp değil mi? Ayıp değil mi?
Arkadaşlar gel gel Süper Ayıcık, son odamıza girelim.
Çok terbiyesizsin.
Arkadaşlar burada da Galatasaray yatak var.
Aa, devasa bir yatak var. Aa, tam bura.
Arkadaşlar.
Sen beni buradan gizli gizli izliyor musun Akıncı?
Arkadaşlar sırrım ortaya çıktı galiba. Fenerbahçe evi buradan görünüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim size de. Bakın.
Ha.
Evet arkadaşlar. Gelin arkadaşlar.
Televizyon da varmış, gerçekten beğendim televizyonunu.
Yatak odasında. Şimdi de Fenerbahçe evine gidelim istiyorsan Süper Ayıcık.
Hadi gel de biraz güzel ev gör.
Bay bay Muslera, biz Fenerbahçe evine gidiyoruz.
Muslera hadi görüşürüz.
Kapıyı kapatalım da hırsızlar girmesin.
Girmesin, doğru söylüyorsun.
Arkadaşlar burada da Fenerbahçe bayrağı var.
Aa, bayrağımın üzerine bakar mısın?
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe evine doğru gidiyoruz. Evin renkleri güzel görünüyor ama Galatasaray'ın kadar değil. Galatasaray hep daha güzeldir.
Ha ha ha, sen öyle san.
Evet arkadaşlar.
Seni almasam mı ki evime? Galatasaray'ların girmesi yasak aslında da neyse bu seferlik.
Burada Mesut var arkadaşlar.
Mesut.
Merhaba Mesut Özil.
Mesut Akıncı'ya merhaba de.
Belhanda daha iyi bir kere.
Ha ha ha, Mesut'una biraz gül. Belhanda falan diyor.
Burada da koltuk var arkadaşlar. Oturdum hemen.
Sen futbol biliyor musun?
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Karıştırmış olmayasın. Gel bu odaya gezelim seninle, mutfağımıza.
Mutfakta Erol Bulut var arkadaşlar.
İşte burada teknik direktör gör.
Arkadaşlar Fatih Terim daha iyi diyenler beğensin. Erol Bulut daha iyi diyenler yorum yapsın arkadaşlar.
Herkes yorum yapacak şimdi, izle.
Buzdolabına bakıyoruz. Burası da boş arkadaşlar. Gidelim.
Ya yemekleri yedi oyuncularımız.
Gel gel. Burada ben bir oda gördüm.
Ya odalarımda koşturuyor evet Emre.
Emre var arkadaşlar.
Merhaba de.
Kaptan Emre var arkadaşlar.
Kaptan.
Merhaba Akıncı diyor bu da. Merhaba Emre.
Gel. Seninle biraz burada oturup amblemimize bakalım.
Arkadaşlar Fenerbahçe logosunu görüyorsunuz. Ot var üstünde arkadaşlar.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Arkadaşlar.
Düzgün konuş.
Otluyorlar arkadaşlar. Burada bilgisayar var. Bir bakalım bilgisayarlarında neler varmış. Arkadaşlar hiçbir şey yok gibi.
Bilgisayarımı kurcalıyor. Bilgisayarımı kurcalıyor. Sen ne kadar kötü bir insansın. Gel. Seni şu odama götürmedim. İstersen otur biraz televizyon izle ama neyse gel gel sen önce bir şu odaya bak. Gel bak burada.
Arkadaşlar burada Fenerbahçeli futbolcular var.
Oturdun mu? Bak gör gör.
Burada arkadaşlar.
Birazcık futbol takımı gör.
Fenerbahçeli futbolcular Valencia var arkadaşlar. Burada Caner var, Gökhan var arkadaşlar.
Gol sevinci yaşıyoruz. Sen hiç yaşadın mı gol sevinci? Zor. Siz hiç gol atamıyorsunuz.
Gördük dünkü maçta sizi nasıl yendik ama hemen.
O bir kere hakem yüzünden.
Arkadaşlar bir oda daha var galiba. Şurada bir yemek odası vardı galiba oraya. Oraya da bakalım.
Oraya gittik mi? Aa, buraya götürmeyi unuttum seni.
Arkadaşlar yemek odasında burada dolaplar var. Dolaplar da boş arkadaşlar Fenerbahçe'de.
Açsan sana yemek ısmarlayayım.
Ya aç değilim süperayıcık. Ben sana ısmarlarım.
Zaten sana yemek vermezler ki, Galatasaraylılara yemek yok bu evde.
Ya çok üzüldüm süper ayıcık.
Selam Erol hocam.
Üst kata gidelim süper ayıcık. Koş koş koş.
Hadi gel üst katta sana göstereceğim güzel şeyler var.
Bana üst katını göster.
Dur, burası çok heyecanlı.
Aa çok merak ettim.
Hazır mısın?
Çok merak ettim.
Karşında göreceğin şey mükemmel bir şey ve dünyanın en iyi oyuncusu. Ve Mesut Özil.
Mesut arkadaşlar.
Ya senin Mesut'un var mı?
Arkadaşlar bizde Mesut Özil yok ama daha iyileri var.
<laughs> Güleyim bari. Gel. Ve işte efsanenin odasına geldik.
Kral Alex var arkadaşlar bu odada da.
Efsanenin önünde saygı duruşuna bekliyorum seni.
Arkadaşlar Alex'i görüyorsunuz. Burada da kötü bir bilgisayarı varmış Alex'in. Yatak odası da burada.
O bizim için çalışıyor.
Merhaba Alex. Merhaba Akıncı diyor bu da ya. Herkese merhaba Akıncı diyor bugün. Gidelim diğer odalara bakalım.
Evet.
Diğer odalarda ne var acaba?
Hadi gel. Buradaki banyoma gidelim seninle. Senin gibi terbiyesiz hareketler yapmayacağım ama aynada dans edebilirim senin için.
Evet buradan da benim evim görünüyor arkadaşlar. Sarı kırmızı muhteşem renkleriyle.
Muhteşem mi? Hı.
Arkadaşlar burada da ayna var. Üstünde formayı görüyorsunuz. Akıncı'nın üstünde de forma var çubuklu.
Benim formam daha güzel.
Arkadaşlar burada da bir duşa girelim hemen hemen yıkanalım hemen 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 arkadaşlar.
Ya başkasının evinde öyle yıkanılır mı? Hemen Akıncı gel.
Arkadaşlar dolabına bakayım. Dolabı da duruyor arkadaşlar. Çöpü de boş.
Gel. Sen hala bu odaya gitmedik.
Arkadaşlar yatak odası da çok güzel.
İşte burası benim çalışma ve yatak odam.
Arkadaşlar buradan benim evim yine görünüyor ama çok görkemli ve çok büyük, renkleri de çok canlı arkadaşlar.
Oradan evine el salla.
Evim evim güzel evim. Fenerbahçeli evden güzel kesinlikle.
İşte değil. Akıncı kusura bakma ama.
Burada da televizyon varmış arkadaşlar.
Evet, onu uyatmadan önce izliyorum.
Sanırım odalar bitti. Süper ayıcık.
Odalar bitti.
Gel dışarıda bir sana bir şeyler söylemem lazım gel.
Görüşürüz Mesut. Görüşürüz Mesut.
Görüşürüz Mesut. Bay bay.
Mesut'un resmini astım odama. Yakında senin kafanı da buraya koymayı düşünüyorum.
Süper ayıcık gel.
Biliyorsun savaşlarda hepsini yeniyorum ya.
Hem Süper ayıcık sana önemli bir şey söylemem lazım.
Ne söyleyeceksin?
Sanırım ilerideki statta maçımız var.
Ne? Şimdi mi?
Evet şimdi hadi o maça gidelim istiyorsan.
Hadi gidelim.
Haydi.
Evet arkadaşlar, şimdi hakemin yanına da geldik. Maça birazdan başlayacağız Süper Ayıcık'la. Ortada futbol topumuz var. Süper Ayıcık, seni şimdi yeneceğim, hazır ol.
Sen kimsin Akıncı da beni yeneceğini düşünüyorsun. Hadi yerlerimize geçelim.
Yerlerimize geçelim Süper Ayıcık. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi futbol topumuz var ortada.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
3, 2, 1, başla.
Başla.
Topu aldım, alamadım arkadaşlar. O kesin attı golü.
Oo, ilk pozisyondan çalımı attım ve çok kolay bir gol atmak için gidiyorum kalesine doğru. Yetişiyor musun bana?
Yetiştim arkadaşlar, yetiştim.
Oo, olamaz.
Döndürebileceğim mi bakalım topu buradan. Arkadaşlar geçeceğim onu, geçeceğim.
Aa, top nerede?
Arkadaşlar atıyorum golü galiba bu sefer. Yetişiyor arkadaşlar, yetişiyor bana. Arkadaşlar arkamda.
Son anda araya girdim arkadaşlar. Ama beni döndürmeme fırsat vermiyor.
Arkadaşlar çok heyecanlı gidiyor maç.
Evet, topu önüme alırsam tehlikeli olabilirim.
Hayır arkadaşlar, hakeme atıyor topu.
Hadi. Olamaz.
Hayır arkadaşlar, yetişiyor bana, yetişiyor. Ah, yetişti.
Aa, son anda girdim araya.
Arkadaşlar Süper Ayıcık futbolu galiba çok iyi oynuyor.
Aa, hayır hayır hayır.
Atacağım, atacağım, atacağım.
Buradan atamazsın.
Hayır. Hayır. <laughs> Hayır, atamadım.
<laughs> Son anda çizgiden çıkardım.
Arkadaşlar atamadım son anda.
Çok kritikti. Şimdi gole gidiyorum.
Oo, çok kritik.
Hadi.
Hayır arkadaşlar, gidemeyecek.
Ona yetişmeden hızlıca gitmem gerekiyor. Hemen arkamda hissediyorum.
Arkadaşlar hayır. Hayır arkadaşlar, yetişmem lazım. Top nerede?
Hadi aldım. Aldım. Gol mü? Atamayana gol mü geliyor? Hadi. <laughs>
Arkadaşlar. Arkadaşlar hayır.
Gol mü? Gol mü?
Hayır. Hayır. Gol yedim arkadaşlar.
Gol!
Hayır. Süper Ayıcık attı golü arkadaşlar.
Ve gol. Evet arkadaşlar, size gol dansımı yapıyorum şimdi.
Ağlara da yapıştım arkadaşlar. Şimdi getiriyorum topu. Süper Ayıcık'ı yeneceğim bu sefer arkadaşlar. 2 olan kazanıyor arkadaşlar bu arada.
Evet arkadaşlar, 2 olan kazanıyor. Hakem Bey, nasıl gol attım?
Çok uzun sürmesin dedik.
He, güzel değil mi?
Evet Süper Ayıcık. Ben başlıyorum, hazır mısın?
Hazırım, başla Akıncı.
Ve başladım arkadaşlar ben de.
Ve hayır hayır, geçemedi.
Geçtim arkadaşlar Süper Ayıcık'ı. Çok güzel bir çalım attım arkadaşlar.
Aa hayır, nasıl önüme geçti bir anda?
Arkadaşlar atıyorum arkadaşlar. Ve attım golü arkadaşlar. Arkadaşlar bu süperayıcık birazcık basitmiş ya. Ben az önce kötü oynamışım.
Sen kötüsün demiyorsun da süperayıcık basitmiş diyorsun.
Evet arkadaşlar, şimdi süperayıcık başlayacak maça. Bakalım o nasıl gol atmaya çalışacak. Ben de kurtarmaya çalışacağım. 2 olan kazanır arkadaşlar. Şu an durum 1-1.
Evet arkadaşlar. 3, 2, 1 başladım. Üstüme doğru koşuyor.
Arkadaşlar topu bekletiyor.
Top nerede? Hayır. Aldım tekrardan arkadaşlar hemen.
Kendi kalesine atıyor arkadaşlar.
Sen öyle san.
Arkadaşlar tuttu topu.
Ve çalımı attım arkadaşlar. Hızla kaleme doğru gidiyorum.
Arkadaşlar çalımı yedim. Yetiştim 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 arkadaşlar, geçeceğim.
Yetişemez. Kandırdım. Hayır, top önünde kaldı.
Arkadaşlar yeniyorum yeniyorum arkadaşlar.
Hayır, top önünde kaldı. Hayır, izin vermem.
Yendim arkadaşlar. Ve Akıncı.
Hayır.
Ben Akıncı olarak yendim arkadaşlar. Süper ayıcı.
Olamaz.
2-1 yendim arkadaşlar. Oley oley.
Olamaz. Aa, beni nasıl yenersin?
Evet arkadaşlar. Söylemek istediğin bir şey var mı Süper Ayıcık? Son sözlerin var mı?
Çok kötü oynadın ama şansına beni yendin Akıncı. Bunu unutma.
Evet arkadaşlar, böyle videoların devamını istiyorsanız beğenip like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Abone olun ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.